Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Ağustos ayı burç yorumlarına. Evet, bakalım Ağustos ayında ilk burcumuz Koç burcu neler yaşayacak? Evet sevgili dostlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet, bakalım Koç burçları Ağustos ayında sizi neler bekliyor? O bakın, değneklerin dörtlüsü. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ektiğinizi biçeceksiniz. Ee, ödüller var. Belki terfi edeceksiniz. Belki e, emekli olacaksınız. Bekarsınız, evleneceksiniz. Düğün, söz, hani söz, nişan, düğün gibi e, sizi mutlu edecek bir kutlama var. Zorluklar bitiyor. Ve tılsımların kralı. Ee, belki de işte terfi edeceksiniz. Bakın, tılsımların kralı, parasını kazanan, söz sahibi, kendini emniyete almış bir insan. Belki işinizde bir terfi yaşayacaksınız ve bunun karşılığı olarak maaşınıza zam gelebilir. Ee, bu tabii ki e, sadece işe değil, ilişkiye de, e, ilişkinin de sağlam olmasını isteyebilirsiniz. Yatırım yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. E, işiniz yoksa iyi bir işe gireceğinizi, ilişkide ise sağlam bir ilişki kurmak istediğinizi söylüyor. Ve e, kılıçların yedilisi, e, belki dinlenmek istiyorsunuz, bir yerlere gitmek istiyorsunuz, bir kaçış enerjisi var burada. Ya işinizi değiştirmek değiştirmeyi düşünüyorsunuz dediğim gibi, ya da ilişkiden memnun değilsiniz. Yaşadığınız yeri de değiştirmek isteyebilirsiniz. Bir gidiş enerjisi var. Evet, aşıklar kartı. Bir karar aşamasındasınız. Ee, karar vermeniz gerekiyor. Bu karar e, eğer e, biri varsa hayatınızda, Hani bunun e, iyi mi, mantıklı mı, hayırlı mı olduğunu düşünüyorsunuz. Aşkta ruh eşinizi bulabilirsiniz. İşte ise vereceğiniz bir karar mutlaka olumlu olacak diyor. Belki bir yol ayrımındasınız. Ee, sağlıkta bir sorun varsa mutlaka düzelecek diyor. Evet, e, tılsımların dörtlüsü, şu an kapatmışsınız kendinizi sevgili koçlar. Ee, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ya da e, elinizdekilerini kaptırmak istemiyorsunuz. Bu arada ya çok para harcadınız ya da çok tutumlusunuz, biriktirmeyi düşünüyorsunuz. Ve kupası müjdeli haberlerin geldiğini söylüyor. Bekarsanız aşık olacaksınız. Ee, diğer konularda da sizi çok sevindirecek haberlerin geleceğini söylüyor. Ve bakın e, kupaların dokuzlusu, bol kazanç, mutluluk, sevinç, yani e, belki işte terfi ettiniz, iyi bir zam alabilirsiniz, maaşınız bir hayli yükselecek, geliriniz artıyor çünkü. Evet, değnek prensi bir ilişki fırsatı olabilir. Belki geçmişte bir fırsatı kaçırdınız ya da birinden ayrıldınız ama yeni bir e, ilişki mutlaka gelecek. E, hem de ateş enerjisinde ve çabuk olacak diyor. Ve burada gözyaşı var. Değnek, e, pardon, kupaların beşlisi. Geçmişte yaşadığınız acılar var. E, bu acılar aşkla alakalı da olabilir ya da ver, ver, vereceğiniz bir kararla alakalı da olabilir. Kaybettikleriniz, kaybet, e, kaybettiklerinizi düşünüp gözyaşı döküyorsunuz. Ama diyor ki her şerde bir hayır vardır. Dön arkana, henüz kaybetmediklerim var. Ve güçleniyorsun sevgili koç. E, mutlaka maddi manevi bir güçlenme var Ağustos ayında. Evet, kılıçların prensi, bir şeylere söyleniyorsunuz. Belki söylenenler var etrafınızda. Sinirleniyorsunuz, sert bir konuşma yapacaksınız ve bu bulutları dağıtıyor. Çözüm bulunacak diyor. Ve burada kupaların altılısı, geçmiş, e, gelecekle alakalı planlarınız var. Yapacağınız yatırım ya da gireceğiniz iş ya da kuracağınız bir işle alakalı. Gelecekle alakalı planlarınız var. Oturmuş düşünüyorsunuz. İlişki de olsa sağlam olsun istiyorsunuz.
Ve evet, burada e, kılıçların dörtlüsü size diyor ki biraz mola ver, ara ver, dinlen. Dinlenmeniz gerekiyor. Belki uykusuz, huzursuz geceleriniz vardı ya da çok yoğun çalıştınız. Burada bir kaçış enerjisi var. E, ara vermeyi, tatil yapmayı düşünebilirsiniz. Ya da sağlık sorununuz olan birinin yanına da gitmeye isteyebilirsiniz. Ay kartı korkularınızla yüzleşmenizi söylüyor. Endişeleriniz var. Belki bilinçaltı rüyaları görüyorsunuz. E, merak ediyorsunuz. E, korkularınız, endişeleriniz, aldatılma da olabilir. Ama e, belki de sevdiğiniz kişiyi rüyanızda görüyorsunuz. Diyor ki planlarını tasarlama, e, hayata geçirme zamanı, yani tasarlama zamanı. Korkularınla yüzleş ve güçlen, sezgilerine kulak ver diyor. Bu ara sezgileriniz güçlenecek. Ve Kupa Prensi bir barış, bir iş teklifi e, olabilir. Küs olduğunuz biriyle de barışabilirsiniz. Ya da yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. İmparator kartı, bu hayatınızdaki bir e, karşınıza çıkacak bir insan da olabilir. Sert görünüşlü, e, güvenliğine düşkün, inatçı. Bu siz de olabilirsiniz tabii ki. Sevineceğiniz haberler var. Mutlu olacaksınız diyor. Hani böyle birinden de haber alabilirsiniz. Ee, ya da işte iyi bir konumda başlayabilirsiniz. Bunun da sevincini yaşıyorsunuz olabilir. Evet, değneklerin yedilisi, bir mücadeleniz var. Tartışmalar ya da etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar. Ee, ama diyor mücadeleyi kazanacaksın. Kimse sana bir şey yap- yapamayacak. Pes etme. Kazanıyorsun çünkü orada mutluluk var, bolluk, bereket var. Yaptığın işte olabilir. Ee, eğitimde olabilir. Ve İmparatoriçe kartı. Ee, bekarlar evlenebilirler. Evliler bebek sahibi olabilirler. İşte yeni bir fırsat.
çıkabilir. Ve bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz sevgili koçlar. Her hani ne olacaksa bir an önce olsun diyorsunuz. Burada sabırsızlık enerjisi ve ateş enerjisi var. Bu zaten sizin kartınız. Sizler sabırsız insanlarsınız ve ama gözyaşınız var. Buna da diyor ki geçmişi bırak. Ve beklenen bir şeyler var. Bakın değneklerin ikilisi, bir şeye adım atmışsınız, bekliyorsunuz. Sonucunu henüz bilmiyorsunuz. Ama güzel haberler gelecek çünkü burada güçlenme var. Maddi manevi güç sahibi olacaksınız. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Ya ay kartı çıktı. Soğukluk, kıskançlık, belirsizlik, huzursuzluk, korku, güvensizlik, bilinçaltı ve anne. Ayın hareketleri zihnini, ruhunu, bedenini etkiliyor diyor. Ay hareketlerinden çok etkileniyorsun demek ki Koç burcu. Hayatında belki soğukluk var, kıskançlıklar var ki çünkü burada öyle bir enerji çıktı. Belirsizlikler, huzursuzluklar, bir korku enerjisi çalıştırıyorsun. Ee, ay hareketleri de bedenini ve ruhunu etkiliyor. Ve altıncı çakranızda sorun olabilir. Belki çok başınız ağrıyor bu dönem. Ee, uyarı veriyor. Ya çakranız tıkalı ya e, gözlerinizle alakalı bir sorununuz var ya da tansiyon, e, iki göz arası üçüncü çakra, e, altıncı çakra olduğu için belki gözlerinizden dolayı başınız ağrıyor. Böyle bir e, ağrı çekiyorsunuz. Evet canlarım, umarım beğenmişsinizdir. Geldik videomuzun sonuna. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ee, özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.